Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün ne yapıyoruz anne?
Biz bugün challenge yapacağız. Hello Kitty Challenge.
Kitty
Kim daha güzel yapar?
yaparsa o kazanır.
Evet arkadaşlar, ama siz yazabilirsiniz kim daha güzel yapacak, olur mu?
Evet.
Hadi başlıyoruz. bir, iki, üç.
İki, üç. Ee,
Tamam. Oraya koy.
Bana kırmızı verir misin?
Tamam, buraya koy.
Kırmızı.
Arkadaşlar görüyorlar ne yapıyoruz. Kırmızı mı?
Evet.
Bekle. Arkadaşlar göster ne yapıyorsun.
Böyle.
Sen çok hızlı yaptın Aylin. Arkadaşlar ben de başladım yapmak.
Hmm. Hmm.
Bak bizim aynı oluyor Aylin. Sen benim mi baktın?
Hayır ben o...
Aynı yapmıyoruz. Lütfen.
Tamam. Şimdi ben başka bir şey zaten yapacağım.
Tamam mı? Evet, aynı yapma. Arkadaşlar kim acaba kazanacak? Ne düşünüyorsunuz?
Ben.
Sen mi?
Evet.
Evet, olabilir. Hello Kitty. Aylin sen çok hızlı yapıyorsun. Bu benim resim. Senin göster.
Bakın arkadaşlar.
Aylin göstermiyor.
Çünkü o kadar güzel oldu. Kesin ben kazanırım.
Arkadaşlar görüyor musunuz?
Hmm. Pembe yapayım. Benim az kaldı.
Az mı?
Evet.
Tamam.
Ay benimki bitsin.
Ama bugün challenge kim daha güzel yapıyor, kim daha hızlı yapıyor değil.
Hı. Hı.
Kim daha güzel yapıyor, o kazanıyor.
Evet.
Ama arkadaşlar karar veriyorlar. Tamam mı? Biz değil Aylin. Çünkü biz iki kişiyiz, kim karar verecek? Arkadaşlar size göstereyim benim resim. Aylin sen de göster.
Tamam.
Aylin bugün okula gittin mi?
Evet.
Ne orada yaptın?
Etkinlik.
Bitirdin mi? Göster.
Bakın arkadaşlar. Acaba kiminki güzel oldu?
Sen bitirdin mi?
Evet, ben yüzü, ben yüzünü boyamayacaktım.
Çok hızlı bitirdin. Neden? Tamam. Arkadaşlar az kaldı. Ben bitirmedim. Acaba hangi renk alalım? Sarı alalım. Acaba hangi renk alalım? Sarı alalım.
Ben acaba kimin daha güzel oldu?
Ben de bitirdim arkadaşlar. Biz kafa yapmıyoruz. Benim böyle.
Benimki de böyle.
Evet, acaba kim kazandı? Siz karar veriyorsunuz, tamam mı? Ve bize yorum yazabilirsiniz. Kim kazandı?
Kanal unutmayın ve hoşça kalın arkadaşlar.
Kanal verin. Hoşça kal.
Sizi çok seviyoruz. Bütün videolarımızı bakın hem de like atın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Так что теперь надо красиво.